Baran ya da daha doğrusu bu videonun kontekstinde Baran abi. Gördüğüm her kıza aşık oluyorum. Konuştuğum her kıza aşık oluyorum. Bir kız bana iyi davransa bile, arkadaşça davransa bile onunla evlilik hayalleri kuruyorum diyorsan doğru videodasın. Çok doğru videoya geldin. Bu arada buna inanın, bunu canlı yayınlarda ve Discord sunucumda bana çok fazla soran insan oldu, söyleyen insan oldu. Bunu genel olarak gülerek söylüyorlar ama bunun altında böyle bir hüzün var. Çünkü birini tanımadan bir bakışta, bir cümlede bağ kurmak romantik bir şey değil. Bu tamamen bir duygu disiplini meselesi. Bak, eğer ki bunu yaşıyorsanız, Baran abi gördüğüm her kıza aşık oluyorum, bilin ki yalnız değilsiniz ama bu videoda sizi avutmayacağım asla. Bu videoda beyninizin bu süreçte size ne yaptığına dair bilgi vereceğim. Hem de geçmişinden ne taşıyor olabileceğiniz hakkında konuşacağız. Hem de bu döngüyü nasıl kırabileceğinize dair net öneriler vereceğim. Şimdi birini görüyorsun, çok güzel gülüyor ya da çok güzel birisi, her neyse ilgini çekiyor. Belki müzik zevkiniz benziyor ve birdenbire sen gidip kıza playlist yapıyorsun falan. Onunla böyle kış tatiline çıktığını, evlendiğini, çocuk yaptığınızı falan düşünüyorsun. Çok korkunç bir şey ama yargılamıyorum bu videoda. Çünkü bu dürtü gerçekten duygusal olduğunu düşünmüyorum. Bu dürtünün ben biyolojik olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu yapan insanlar çoğunlukla, geçmişte ben de yaptım. Kısa bir dönem oldu bu arada. O kişiye değil, o kişinin sizin hayatınızda yaratabileceği değere bağlanıyorsunuz. Yani bunun çevirisi şöyle, o seni severse sen de sevilmeye değer olduğunu hissedeceksin. Yani çoğunlukla aslında o kişiyi istemiyorsunuz. O karşınızdaki kişinin sevgisinin sizde yaratacağı kimliği istiyorsunuz. Uzun zamandır dopaminden bahsetmiyorduk. Dopaminden bahsedeceğiz şu anda. Dopamin abi geri döndü. Şimdi bilmeyenler için beynimizde bir ödül sistemi var değil mi? Ve bu ödül sistemi çoğunlukla dopaminle çalışıyor. Dopamin genellikle mutluluk hormonu olarak biliniyor ama bu tam doğru değil. Dopamin tam olarak beklenti hormonu. Yani birisi sana bakınca ulan bununla belki sevgi olabiliriz hissi ortaya çıkarsa dopamin salgılanır. Kalbin hızlanır, heyecanın artar, zihnin senaryolar kurar. O kişi hiçbir şey yapmadı daha farkındaysın. Sadece baktı bize, hiçbir şey yapmadı. Ama beynimiz onunla yaşanabilecek ihtimallerin olasılığıyla sarhoş oldu bile. Bu yüzden daha henüz bir şey yaşamadım ama bir şeyler hissediyorum dediğiniz anlar aslında bir kimyasal yanılgı. Beyniniz sizi aşka değil, beklentiye sürüklüyor. Üstelik, üstelik bu dopamin etkisi şu anda neden kaçan kovalanır ve bir yüksek bir düşük yapan insanlar çok kovalanır, şu an bunu anlayacaksınız. Üstelik bu dopamin etkisi karşı tarafın davranışlarıyla değil, belirsizlikle daha da artıyor. Yani o karşındaki kişi sana net mesajlar vermiyorsa, ilgisi gel gitliyse dopamin düzeyi daha da yükseliyor. Çünkü zihnin hala bir şey kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyor. Yani tam olarak intermittent reinforcement, bunun anlamını bilmiyorum. Yazacağım. Intermittent reinforcement diye yazdım Türkçesini şu an. Yani arada sırada gelen ödül sürekli gelen ödülden daha fazla bağımlılık yaratıyor. Bunun şeyde de çalışıyor mesela kumarhanelerde, slot makinelerinde falan bu vardır. Şimdi bu his nereden geliyor olabilir? Ben psikolog değilim, psikoloji eğitimi almadım, psikiyatr değilim, tıp eğitimi de almadım. Şu anda tam bir cahil vatandaş olarak bu konudaki bilgilerimi paylaşacağım, düşüncelerimi paylaşacağım. Peki Baran, herkes böyle hissetmiyor. Ben neden böyle hissediyorum? Cevabın abi geçmişin olabilir. Belki de çocukken seni hep yarım sevdiler. Belki hiç kimse sen olduğun halinle yeterlisin demedi sana. Belki annene ya da babana kendini kanıtlaman gerekti. İşte o travma videosunda bahsettiğim yeterince iyi olursam sevilirim kodu sende hala çalışıyor olabilir. Ve birisi sana birazcık sıcak davrandığında o içindeki çocuk böyle aktive oluyor bir anda. Bu kişi beni seçsin, bu sefer tam olayım, tamam olayım. Ama bu noktada sen bir yetişkin olarak aşık olmuş olmuyorsun. İçindeki çocuk geçmişte kalmış bir ihtiyacı telafi etmeye çalışıyor. Ve arkadaşlar bu çocukluk kodları, çocukluğumuzda bize yüklenen bu inançlar bizim bağlanma stillerimizi de belirliyor ve etkiliyor. Özellikle mesela herkesin dilinde değil mi? Kaçıngan bağlanma, kaygılı bağlanma. Mesela kaygılı bağlanma. Kaygılı bağlanma dediğimiz tarzda bağlanan insanlar birisiyle tanışır tanışmaz derin bağlar kurma eğiliminde. Bu da çoğu zaman karşındaki kişiyi değil, onun seni terk etme ihtimalini kontrol altında tutma çabası. Ve arkadaşlar yine şu işi birazcık kısacağım. Yine sosyal medyaya bok atmak durumundayım şu anda mecburen. Çünkü günümüzde tanışmaktan ziyade birisine yansıtma yapmak, yani projection yapmak çok daha kolay. Birinin storylerine bakıyorsun mesela, beş tane ortak nokta buluyorsun diyelim. Zihnin başlıyor. Oha, bu tam benim için yapılmış birisi. İnanılmaz. Bizi kimse ayıramaz. Daha tanışmadım, bir dur. Ama işte bu noktada sen o kişiyle bağ kurmuş olmuyorsun. Sen o kişiyle alakalı bir hayal kurmuş oluyorsun. O kişiyle değil, o kişinin hayal kurduğun versiyonuyla bağlanıyorsun. Ve o kişi sana yazmadığında ya da seninle ilgilenmediğinde ya da başkasıyla ilgilendiğinde kırılıyorsun, parçalanıyorsun. Çünkü o kişi sadece beğendiğin bir insan olmaktan çıktı ve bunu sen yaptın. Senin içsel boşluğun üzerine kurduğun bir tamamlayıcı haline geldi. Bunu da sen yaptın. Sosyal medya bunu körüklüyor. Sadece iyi anlarını, hayatının highlightlarını gördüğünüz insanlara çekiliyorsunuz, aşık oluyorsunuz. Halbuki karşında normal bir insan olmuyor. Editlenmiş bir persona, bir maske, bir karakter oluyor. Ve şimdi aşkla karışan duygulardan bahsetmek istiyorum. Çünkü insanların çoğunlukla aşk sandığı şeylerin içinde şunlar oluyor. Ona ihtiyacı oluyor mesela. Beni seçsin, ben değerli olayım veya ben değerliyim o beni seçtiğinde. Veya kontrol ihtiyacı oluyor. Beni severse ben artık yalnız olmam. Veya anlam oluyor. Hayatımdaki bu boşluğu bu kişi doldurabilir falan. Ya da şey de olabiliyor mesela, iyileşme arzusu. Onun sevgisiyle eksiklerimi unuturum falan. Ama arkadaşlar aşk bunların hiçbiri değil. Aşk sen eksik olduğun için gelen bir ihtiyaç değil. Fazlalığını paylaşmak istediğin bir eylem. Yani birisine aşık olduğunda değil, artık kimseye ihtiyaç duymadığında gerçek sevgi başlıyor bence. Çünkü o zaman birine tutunmak için değil, o birisiyle birlikte akmak için bir araya geliyorsun. Şimdi şiirsel kısım bitti. Bundan nasıl kurtuluruz falan diyeceğim. Psikoloğa gidin. Ama gitmeyeceksiniz ben dedim diye. O yüzden aynı döngüye girmemek için şunları yapabilirsiniz mesela. Duygu gözlemleyin arkadaşlar.
Gerçekten bunun bunun yani özellikle günlük tutun diyorum. Günlük tutuyorsanız, duygular videomu izlediyseniz, duygularınızın üstünde çalışma yaptıysanız, meditasyon yapıyorsanız bunu yapabileceğinizi düşünüyorum ben. Duyguyu gözlemleyin, tepki vermeyin. Lan ben bu kişiye bağlanıyorum şu an, deliler gibi aşık oldum hissiyatı geldiğinde bir dur. Hemen yazma, hemen bağ kurma. Otur bir yirmi dört saat otur, tamam mı? Gözlemle. Gidiyor mu bu duygu? Geçiyor mu? Ve kişiyi değil bu hissi sorgulamanız gerekiyor, tamam mı? Burada da şöyle bir nokta var. Yani birisini daha yeni tanıyorsanız, yeni sadece uzaktan gördüyseniz, belki de daha konuşmamış bile olabilirsiniz. Aşık olmanızın mümkünatı yok. Çok beğenmişsinizdir. Ona mı aşıksın yoksa ona olan aşkınla yalnızlığını mı bastırıyorsun? Bu aşk dediğin şeyle. Boşlukta kalabiliyor musun? Tek başına sevgilin yokken, birisiyle konuşmuyorken rahat edebiliyor musun? Bak, tanımadan anlam yüklemeyin. Sadece aynı şarkıları sevmeniz, bir ortak müzik zevki, sadece birkaç tane tatlı bakış, böyle bakışma, ihihi, bunlar ortak ilişki temelleri değil. Gidin yazın, tamam mı? O kişiyi neden istiyorsunuz? Bu kişiyle bir boşluğumu doldurmaya çalışıyorum. Bu boşluk ne? Ve arkadaşlar, insanlarla bağ kurmadan önce lütfen bağ kurma. İnsanlarla bağ kurmadan önce lütfen ilk önce o insanları tanıyın. En azından bir ay. En azından bir ay. Bir ay bu arada telefondan mesajlaşma değil. En azından bir ay çıkın, buluşun, dışarıda zaman geçirin. Yanlışlıkla tekme attım tripoda, bir saniye. <laughs> Pardon. Sinirlendirme lan diye vuruyormuşum. Günlük tutun arkadaşlar. Bakın bunlar günlük tutmadığınız için oluyor. Harbiden günlük tutun. Rica ediyorum günlük tutun. No, artık yalvaracağım ne olur yani. Günlük tutun. Kendinizi tanımaya başlamak gerçekten günlük tutmaktan geçiyor bugünlerde. Ne olur günlük tutun. Bakın birisiyle tanıştığınızda gerçekten zihninizde senaryo kurmak yerine iki dakika durun. Derin nefes alın, kendinize şunu sorun. Bak kendinizi tanımanızda bu egzersiz bile yani inanılmaz sonuçlar verecektir. Ben bu kişiyi neden istiyorum diye sorun. Dış görünüşümü, tavrımı, ilgisi mi? Buna verdiğiniz cevap, verebildiğiniz cevaplar gerçekten sizi dönüştürebilir. Ve arkadaşlar bu noktada şunu söylemek istiyorum. Kendi aşk tanımımdan bahsetmek istiyorum. Tamam mı? Bunu çünkü yayınlarda çok fazla insan gelip bana soruyor. Arkadaşlar birisini gördünüz, beğendiniz, ilk daha tanışmadınız bile ya da bir iki kelam ettiniz. Dediniz ki ben bu kıza aşığım, ben bu adama aşığım. Yok öyle, yok öyle. O bak o ilk baştaki çekim var ya, o ilk baştaki ben bu kişiye aşığım, Hollywood filmlerindeki aşktan bahsediyorum dediğimiz şey şu. Yemin ediyorum bak, sizde sentezlenmeyen bir protein onlarda sentezleniyordur. Feromonlardır, bilmem nelerdir. Bir tane mikro ifadesi size aşina gelmiştir, bir şemanıza uymuştur, hayatınızdaki birisine uymuştur falan filan. Freud haklı çıkacaktır falan filan. Aşk dediğimiz şey bu değil. Bu üreme içgüdüsü, tamam mı? Rick and Morty'de ne diyor? Celal Şengör'ün ne dediğini söylemeyeceğim. O yüzden Rick and Morty'de diyorum. Rick and Morty'de ne diyor? Love is just a chemical that compels animals to breed. It hits hard and slowly fades away. O ilk baştaki şey üreme içgüdüsü çekilme, tamam mı? Ama gerçek aşk, sevdiğin birisiyle, bir şeyler paylaşabileceğin birisiyle bir şeyler inşa etmek. Güzel bir ilişki inşa etmek. Pazarlık edebileceğin birisiyle bir şeyler inşa etmek. Yani aşık olduğum ne zaman anlarım diye sorabilirsiniz. Hani bir anda oluyor şekerim.
Derim. Mesela sevgiliniz olabilir uzun zamandır. Yani ne zaman aşık olduğunuzu söyleyebilir misiniz? Hangi anda mesela? O sabah kalktım ve seviyorum. Neden? Hani on yıldır sevgiliyiz. Hani altıncı ayda mı aşık oldun, birinci ayda mı yoksa birinci haftada mı? Bunun bir şeyi yok. Süreçli olan bir şeye aşık olma. Bakarsın, tamam mı? Yanında şey yapıyordur Brooklyn Nine-Nine'da mesela. Amy ile Jake yatakta yatarken şey yapıyordu işte, Amy oradaki puzzle'da bir tane hata buluyordu ve bunun hakkında sitem ediyordu ve Jake işte onu görüp gülümsüyordu, onunla evlenmek istediğine orada karar veriyordu falan filan ki bence orada aşık olduğunu anlıyordu. O yüzden o ilk baştaki ben aşık olduğum Hollywood zırvasına çok şey yapmayın rica ediyorum. Ve şunu unutmayın, bak, kendinizi sevmeyi öğrenmeden başkasını sevemezsiniz. Kendinizi tanımadan başkalarını tanıyamazsınız. Gerçekten bu böyle. Ve birini tanımadan ona bağlanmak seni senden uzaklaştırır. Gerçek aşk dediğimiz şey tanımakla başlar. Bir şeyleri inşa etmekle başlar. Projeksiyonla değil, hazır hissettiğinde değil, gerçek olduğunda. Ve belki de bundan sonra birisiyle karşılaştığında ya da birisine bir çekim hissettiğinde ilk soracağın şey şu olur yani. Bu beni tamamlar mı? Bu kişi beni tamamlar mı demek yerine ben kendimle tam mıyım diye sorarsınız belki. Ve işte o zaman aşk başlayabilir. Sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin.